Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni sorarsanız ben çok koşturmacalı, böyle koştur koştur böyle genel bir temizlik yapıyorum. Daha işlerim bitmedi. Aşırı yoruldum, yorgunum. Yani yorgunluk artık böyle gerçekten gözlerime vuruyor arkadaşlar. Ama çoğu gitti, azı kaldı yani. Bugün koridorda da bir öyle bir değişiklikler falan yaptım. Dün zaten pazarda, markette öyle bütün gün. Hatta dolabı yerleştirememiştim. Güzelce dolabı boşalttım, içini sildim. Tekrardan güzelce her şeyi yerleştirdim. Şimdilik yemek yapacağım. Yemek yapmam lazım. Evet arkadaşlar, ben ne yapacağım? Biber dolması yapacağım. Baktım dolma biberler çok hoşuma gitti. Böyle çok güzeldi böyle. Şeyleri öf, diyemedim. İnce kabuklu. Yani ince kabuklu çok güzel. Öyle büyük büyük kaba dolma biberlerini ben sevmiyorum. Onların çünkü kabuğu yenmiyor. Şimdi arkadaşlar ben biraz şöyle biber ve domates salçası koyuyorum dolmamın içine. Biraz daha şöyle. Birazcık nane. Sevdiğim baharatları atıyorum arkadaşlar. Karabiber dokunsa da <laughs> vazgeçemiyorum. Şöyle göz kararı tuz atacağım. Evet. Şunları kaldırayım. Arkadaşlar sizler ne yapıyorsunuz? Özlediniz mi beni? Ben sizi özledim. Vallahi özledim. Böyle bir hayatımda böyle bir boşluk oluştu. Dedim bir an önce işlerimi toparlayayım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle incecik soğanlarımı doğruyorum.
Ay dün var ya, en sonunda böyle koridorda bayağı bir bana göre hurda, eşime göre lazım olur dediği ve kıyıp atamadığı bayağı bir şeyleri attırdım dün. Böyle koridordan yürüyemiyordum. Dedim sen dedim lazım olacakları, birinci dereceden lazım olacakları şöyle ayır. Şöyle çekmece almış arkadaşlar, kapalı. Onun içine koy dedim. Öbür mobilyadan olan şey ağırlıktan böyle çekmeceleri artık yere düşmüştü. Hatta ben de oraya <laughs> işleme takmıştım böyle dantelli. Hani eskiden karyola etekleri yapardık ya. Hiç sevmiyorum şu anda gerçekten kullanmayı da. Ondan sonra onlar dedim at. Atabil at yani at. Benim kullanacağım bir şey yok orada. Tabii onları bütün kaldırdık ettik. Sen dedim atılacakları at. Ben dedim şey yaparım. Sabah dedim yarın böyle kendi kafama göre sakin sakin. Bu böyle olmaz. Yerleştiririm yani. Neyse. Arkadaşlar bugün tekrar mutfağı böyle zaten her gün yapıyorum da. Şöyle bir sandalyeleri falan her şey şöyle bir detaylı sildim. Süpürdüm güzelce. Makinamın fırçasıyla da güzel tüyleri çektirdim. Şöyle bir rahatladım yani, güzel oldu. Eskisinden güzel oldu. Çünkü benim yani günlerim evde geçiyor arkadaşlar. Yani böyle etrafıma baktığım zaman böyle şey olmalı. Yani böyle çöp ev gibi olmaması lazım. Evet, sonunda dereotunu unutmadım, aldım. Bunları işlerimi yaparken suya bırakmıştım. Sonra da güzelce yıkadım. Şöyle bir tutam. Bir tutam da maydanoz. Önceki haftadan bir tane kabak kalmış. Artık dedim kabukları şey yapmaya dönmüş. Onları da yıkadım. Patlıcanlar da öyle biraz çürüme yapmış bazı yerlerinden. Onları da dedim. Bir de az bir karnabahar varmış. Kalmış yani. Onları bunları böyle karışık kızartma yapacağım. Üstüne ya domates sosu dökerim ya da yoğurtlu yoğurt dökerim, sarımsaklı yoğurt. Yani yazık. Çöpe gitmesin.
Yani iş bitmiyor da. Böyle bir de genel iş yapıldığı zaman hepten canımız çıkıyor arkadaşlar. Allah kolaylık versin. Gerçekten. Benim zaten bir yandan temizliyorum, bir yandan batıyor. Orası ayrı bir konu da. Yani ev, çocuklu ev gibi. Belki yani çocuklu evden daha kötü yani benim durumum. Ama olsun, en azından hani temizleniyor. Temiz oluyor. Böyle hani üst üste birikmekle hani günlük temizlik, dip köşe temizlik farklı tabii ki. Öyle arkadaşlar. Bayrama da az kaldı. Üzüm yaprağından vardı. Ama o yaprağı hiç beğenmedim ben. Gerçekten hiç yaprak güzel değildi. Yaprak ekşiliği, lezzeti yoktu yani. O kalan yaprağı da bir ara saracağım. Evet. Şöyle maydanozunu, dereotunu koyduk arkadaşlar. Çok yoruldum, çok. Gerçekten çok yoruldum. Hiç gecem belli değil, gündüzüm belli değil. Şöyle içine de domates doğruyorum. Güzel oluyor. Ay çöp de doldu vallahi. Şöyle. Ben pek kıymalı sevmiyorum arkadaşlar ya. Gerçekten. Böyle daha çok seviyoruz.
Hemen şöyle bir karıştırayım. Böyle dolma içi de salçalı güzel olur. Biraz karıştırayım da yağ koyayım. Aa, bu pirinci sevmedim ben ya. Bu uzun ince pirinç var ya. İlk defa almıştım ama beğenmedim ben. Ben en iyisi kendi pirincimi. Devam. Ay, pırasalar artık mevsimi geçti. En son aldığım pırasalar böyle, biz şey diyoruz hani tohumluk çıkarıyor ya. Orta kısımları böyle ok diyoruz biz ona, ok. <laughs> Hani böyle sert ya, ok diyoruz. Tohumluk yani o zaman sevmiyorum işte. Orta kısımları böyle. Kavurmuştum en son, işte o da var. Artık yenecek bir şekilde. Bunu halledeyim. Yatak odasını yıkadıklarım hep dolabın içine, kuruyanlar dolabın içine, böyle orta bir yer var, büyük bir yer. Oraya böyle koydum. Hani katlayamadım. Kedilerden dolayı açıkta bırakamıyorum. O hem düzen vereceğim yine tekrardan içine, hem katlayacağım. Yine ütülerim var. Arkadaşlar iş bitmiyor ya. Gerçekten bitmiyor. Şimdi karışmıştır ya, yeter.
Çok da doldurmayalım da. Oo, pirinçlere bak. <laughs> Kırılmış. Hiç sevmem. Hiç sevmem kırık pirinç. Neyse. Düştük bir hataya. O bir kere olur. Pilav yapmıştım hatta. Pilavını da beğenmedim. O kadar pişmesine rağmen, demlenmesine rağmen böyle bir şey sanki içinde naylon var sanki, plastik gibi kıtır kıtır. Sevmedim yani. Nasıl ufalanmış. Hiç sevmem. Hiç sevmem böyle. En iyisi Osmancık. Osmancık'tan şaşmayayım ben. Bezelye aldım arkadaşlar. Böyle hani taze oluyor ya. Hani böyle taneleri oluşmamış bezelye. Onu da çok severim ben. Böyle çocukluğumuzda şey yapardık. Bahçelerde olurdu da. Hemen böyle tazecik. Yağda böyle bir şey yaparız. Kavururuz onu. Öyle yapacağım. Bakladan tiskindim zaten. Artık daha hayatta bakla yiyemem. Almam da. Dedim bir kerelik alayım. İyi öyle. Sonra hatta Arkadaşım birisi de dedi ki bu ne ya falan dedi. Bunu dedi nasıl dedi şey yapıyorsun hani bunu diyor <laughs> yani kırıyor musun diyor, ayıklıyor musun diyor. Dedim yo, bunun dedim ayıklanacak bir şey yok. Aynı fasulye gibi kenarlarını şey yapıyorsun. Salyalarını alıyorsun, kılçıklarını yani. Biz salya deriz. Alıyorsun. Güzelce yağda şöyle kısık ateşte onu kavuracağım. Döktüm saçtım biraz. Olsun, acele ediyorum. Akşam oldu, nasıl oldu anlamadım. Arkadaşlar, akşam ne çabuk oluyor. Ay düşme. Bunların tabanları yok ama olsun. Maya Hanım. Maya. Maya geziyor musun sen? Altı dörtlü olması gerekiyor arkadaşlar ama bunlar çok hoşuma gitti yani. Heh, şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Domateslerini de böyle domatesten seviyorum ben. Kapak yapmayı. Güzel oluyor. Maya. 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 Hiç yardım etmiyorsun Maya. Pat pat ne yapıyorlarsa pat pat. Bir tane daha doğrayayım. Orada sütümü inan kaynattım. Şey yapamadım. <laughs> Mayasını koyup mayalayamadım. Tekrardan şey yapmam gerekecek, ısıtmam gerekecek. Neyse. Şöyle. Bu tamamdır. Ben Şuna bir salçalı sos yapayım. Tepesinden aşağı dökeyim. Pişsin. Ağır ağır pişsin o. Evet. Biraz yarısını geçince tamamdır. Şöyle ilk etapta bir kaynasın. Altını kısacağım. Evet. Şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler. Şimdi bana Neyse arkadaşlar, ben burayı toparlayayım. Evet arkadaşlar, yemeğimi ocağa koydum. Buradaki bulaşıklarımı yıkadım, toparladım, sildim. Yoğurt, sütümü tekrardan ısıttım. Elimi yıkadım, anlaşılmıyor. Evet. Kaynara yakın bir süt. Şimdi ben bunu nasıl yapıyorum arkadaşlar? Şöyle 2 yemek kaşığı dolu dolu yoğurdum vardı. İçine süt aldım. Buradan onu şey yaptım. Kediler sürekli tabii sorun çıkartıyor. Kavga ediyorlar. Şöyle bir karıştırıyorum. O yatak odasında bir yer yaptım. Tabii ki kedilerden korumak şeyindeyim. Sofra bezimi de açtım. Böyle üstüne bunu koyacağım. Bu şekilde bunu orada saracağım. Bu böyle en az ben 6-7 saat tutuyorum. O şekilde yapıyorum ben. Kaymaklı yoğurt sevmiyorum ben. Kaymağını ayırıyorum. Ama böyle kaymak yemeyi seviyorum. Evet, dolmam pişiyor. Şimdi ne yapıyorum ben? Şunları kızartayım da. Şöyle bir tane kabağım var. O dolmanın yanına bir de şey yaparım. Cacık da yaparım. Onun yanına cacık yapacaksam bunu şey de yapabilirim. Böyle domates sos sonradan üzerine. Ya da saklama kabına alırım. Bir şey olmaz. Evet, böyle şey yapmış. Bakın. Şöyle. Hayır, normalde şey yapmaz ama çok sebzelik dolu oluyor. Üst üste geliyor. Yani. Havalar güzel, ısındı. Güzel. <clears throat> Pazara gittiğimizde o kadar güzel böyle güzel baharın kokuları geliyor. Öyle ağaçlar yeşermiş, çiçekler açmış.
Benim en sevdiğim havalar, cam açtığım havalar arkadaşlar. <laughs> Böyle camları açıp temizlik yapmayı çok seviyorum. İnan kolum o kadar yorulmuş ki bütün gücümle şey yapıyorum. O karnabahar da var orada 3-5 tane. Onları da kızartacağım. Onları da böyle servis tabağımın bir kenarına alırım. Evet. Tamamdır. Önce kabakları kızartayım. Evet. Şurada bir yağım vardı. Ay. Tavanın içi ıslak.
Şöyle bir kere de bir tane kabağımı kızartayım ben. Evet. Böyle arkadaşlar. Bende durumlar böyle. Sizlere hayırlı iftarlar şimdiden. İyi akşamlar, hayırlı akşamlar efendim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, mutlu kalın. Lütfen desteklerinizi esirgemezseniz sevinirim. Beğeni atmayı unutmayınız. Lütfen yorum da yapınız. Bu arada 5000 oldum. Hayırlısı olsun. Desteği geçen, emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.